Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Gülmeme Challenge. Başlatıyorum. Tamam. Komik değil. Oğlum bu ne? Lan. Birazdan kuş uçarken dengesini kaybedip yere yapışacak. Şimdi. Lan. Oha, ne oluyor? Ya, aa! <laughs> Balon partisi. Üç canım var. Tamam. Uf. Ufak. What? Yılan. Yılana bak. Ah! Ben bile korktum. Merhaba mı? Torpil koymuş içine. Oha. <laughs> Bakın böyle. Bakın mesela gülüyorum ya. Böyle değil. Evet, böyle gülümsemeyeceğim. Eğer böyle oh diye gülersem sayılır. Neyse devam. Petrin Oy lan ne? Ha, oraya bağlayacağım. Yapamıyor.
Kıracak. Kırmadan. <laughs> Ya birisi gelsin de şunu yapsın. Şu adam yapamıyor. Aha. Lan bin tane var. Yapamadı. Kedi A S M R. Mikrofonu yiyor. Biliyorum ya. E ne olacak? Gidiyor gidiyor, çok hızlandı. Dur. Oradaki oldu. Oradakini mesela sen düşürse hayal et. Videoları arada sırada durduracağım telif yememek için. Bazılarında video gelmiyor. Lan! Bence kedi Türk. Hepsi dökülecek mi? Ya içsenize. Dökülüyor dökülüyor. İçin. E lama. Tükürecek mi? Tükürecek mi? Oy! Headshot. E. Ha, kusacak. A. Lan yer kapmak için yapmış. Ne güzel mis gibi yer. O yüzden durduracağım.
Ne yapıyorsun sen? Tablet yasak.
Başka açı. Adam ama nasıl çarptı? Kanıyor mu diye kontrol. Kana. Ya şu camları çok iyi yapıyorsunuz sonra vuruyorsunuz. Cool. Çakma.
Dodo Justo New York. Lan bu ne? İki taraflı. İki taraflı araba. Lan bu araba nasıl süreceksiniz? Bir taraf bir taraftan gidiyor, bir taraftan da gidiyor. Şimdi çarparlarsa. Aha çarptı. Yok, çarpmadı. Kurtuldu. Hayır, buna gülebilirim. Tamam, kurt. Lan. A adam sıkışmış. Lan ne oluyor? Bu ne oğlum? Böyle bir var. Pizza yanmış. Oy. Bulaşık makinesi gitti. Ne oluyor? E çekti. Sıkın. Peruk mu? <laughs> Tamam. Böyle çok sesimi çıkarttım. Verdi tavuğa bak. Ne? Ah! <laughs> Lan kendisini yapmış ama çok iyi yapmış. Lan bu ne? Nasıl? Lan bence mon şey çekerken kadını ikna ettiler. Orada orijinali var. Onlar kendileri yaptı bence. Markette böyle bir şey olamaz bence. Bu ne? Lan ne oluyor? Kadın takla atarak düştü.
Aha. Televizyon kıracak. Kırmadı. Oy. Kedinin şaplak. Kedi gücü. Her zaman da Roblox oynuyorum. Biraz gülelim. Bu ne lan? Ne oluyor? Bir şey düşüyor. Onlar kola mı? Kola mı? Eğer onlar Coca-Cola'ysa kaç. Abi kaç. Kaç kaç. Lan kaç. Bu ne? Sallanışa bak. Suyu mu atacak? <laughs> Tamam, bir hakkım daha olsun. Baştakinden. Köpekten ayrılıyor. Köpek böyle. Köpek çarpılıyor. Köpek Köpek çarpılıyor. Köpeğin suçu neydi? Lan. Çocuk. Ders yaparken uyuyakalmış. Hayır. Bak bu güldürebilir beni. La. Araba, araba tekerine bastı havalar. Onların kola sandım. Kapaktan koltuk. Bence rahat et, rahat değildir. Bir tane şuradan bir tanesini çeksen hepsi gidecek. Bu oyunda herkes dik durmayı çok. Ben olsaydım. Aha. Hepsini bir lokmada yedi. Bu benim.
Bu ne? Ne oluyor la? Bebekler makineye vuruyor. Aha kaçtılar çalışınca. Köpek sa- arkada köpek örtüyle savaş. Arkada köpek öyle bir bağırıyor ki. Köpek ne yaşıyor? Ne? Lan şemsiye uçtu. Öyle bir rüzgar var ki şemsiyeyi bozuyor. Ee ne? Lan. A. Kaçan çocuk. Ya neydi neydi? Bir şey koşma diyordu, bir tane çocuk koşuyordu. Murife koş. Ha Murife koşma. O videoya da bakacağım. La şeyi çıkardı. Fare. Oy. Duran yüzüm gitti. Ne? Ne yapıyorlar? Adam çıkarttı kese kese. Kesiyormuş. E bu ne? Bir de Cadılar Bayramı geldi. Steal a Brainrot'a girdiniz mi? Diğer cumartesinde herkes bekliyorum. Diğer cumartesinde bayağı cumartesinde bayağı şey olabilir. Çünkü bu dünkü etkinlikte bayağı şey geldi. La Spooky Grande diye bir şey gelmiş. Ama o ben oyundan biraz sonra çıktım, geri girmedim. A adamlar çarpıştı. Çarpı çarpacak. Ne oluyor lan? Tekere teker şeye takıldı. Açmaya çalışıyorlar. Bir tane şöyle elinle şöyle yapacaksın, açılacak. Patlat. Ya vurun bak. Ha. Oh rahatladım. Dünyanın en iyi ambulans.
Oy. Kafasına attı. O ne lan? Ma- maydanoz mu? Kadın gidiyordu. Ka- kadın gidiyor. Kadın gitti. Kadın uçtu uçtu. Lan bu ne? Bu ne lan? Şimdi. Lan adam takıldı. Aha. Ne oldu ki? Bu ne? Ters ters. A- araba ama ters gidiyor. Bu ne? O, bu ne? Adamın kafa. Bu ne? Ne olduysa bilmiyorum. on yedi dakika oldu. Başka uzatmayacağım. Bayağı fazla oldu. Neyse videoyu da burada bitireyim. İnşallah videomu götürmez. Videomu götürürse çok kötü olur ama. Şimdi bu videonun da sonu. Bir sonraki videomda ne çekelim? Düşüne, düşüneyim bir. Şimdi ne çeksem? Şey ve hmm, çekecek bir şey arıyorum ya. Bakın. Şu ışığı kapat ya. Hah, oh. Rahatladım. Ne çeksem arkadaşlar? Şey neydi? Roblox çekmeyeyim bence. Roblox olmasın. Ice! Ice! Ice var lan, onu unuttum. Onu çekerim ve bu videoda da görüşürüz. Dur, dur. Videoyu burada bitirmiyorum. Bitireceğim sandın değil mi? Ama abone ol ve like at. Bu videoyu izledin. Yani senin videonu herkes izliyor ama bir tane like bile atmıyorlar. Bir tane like atmazsalar yani niye izledin dersin. E benimkini izleyip niye atmıyorsun? Abone olmayı, like atmayı unutma.